Ne?
Ne oldu emmi? Hı? Canın mı çekti?
Çocukken sen onları yıkarsın. İhtiyarlayınca da onlar seni.
Bir öncesinde oğlum bana iki tane bilmece sormuştu. Ben de şimdi sana soracağım. Birini bilirsen paralarını kurtaracaksın. Diğerini bilirsen tohumunu. Hangisinden başlayayım?
Paralarım! Cengiz Bey hayır! Söndürün şunları! Paralarım yanıyor!
Ogeday! Uğraştınız, didindiniz. Beni de bir çukura düşürdünüz ya. Helal olsun lan size.